Bir Mayıs talepleriniz nelerdir? Yani beklentiniz?
Aylık bağlama oranlarının doksan dokuz senesine çekilmesi. En büyük sıkıntı orada zaten. O zaman yüzde altmış bir ile emekli oluyordu. En, en düşük. Şimdi yüzde yirmi sekize düşürdüler. İlk şeyimiz o. Ondan sonra intibak. Çok büyük zararlar, zararları var. Bir de bu kök maaş şeyi çıkardılar. Bu tam ucube bir sistem zaten. Ee, herkese kaynak var. Emekliye gelince sıfır çekiyorlar.
Hayat koşullarınızdan memnun musunuz, yaşam koşullarınızdan?
Değiliz.
Ne yönde iyileştirilmesini dilersiniz?
Ya şimdi emeklilerin yüzde sekseni on bin, on bin T L maaş alıyor. Kime yetiyor on bin T L? Yani
Peki siz evinizi geçindirebiliyor musunuz? Temel ihtiyaçlarınızı karşılayabiliyor musunuz?
karşılamıyoruz, zorlanıyoruz. Yani şimdi bir buçuk milyon maaş alanlar vardı, duyuyoruz. İşte Türk Hava Yolları'nın Genel Müdürü bir milyon dört yüz T L aldığını söylüyorlar. Biz de on bin lira alıyoruz. Nasıl geçineceğiz abi? on bin lira bir ayda bir okula giden bir çocuğun açlığında. Bunların iyileşmesini istiyoruz.
bir Mayıs talepleriniz neler?
Vallahi bir Mayıs'tan beklentilerimiz neler? İşçinin hakları daha güzel olması, kadro istiyoruz. Daha güzel yani, iyileştirmek istiyoruz.
Hangi hangi koşulları iyileştirmek istiyorsunuz?
Yani şu an ben belediyede çalışıyorum, şirket işçisiyim. Ee, şu an hatta iki yüz tane arkadaşımızın çıkışı verildi. Ee, kamuda çalışan arkadaşlarımıza iş güvencesi istiyoruz. Maaşlarımızın daha güzel olmasını, kadro istiyoruz, tam kadro.
Belediye şirket işlerine kadro istiyoruz.
dört yüz kişi işten çıkarıldık. Ee, Kadir Bey dördünde dört Nisan mazbatasını aldı saat beşte. Saat yedide bizi çağırdı kadrolu işçiler önce. Ee, üç kere X-ray cihazından geçirildik. Üstümüz başımız arandı. Telefonumuza el koymaya çalıştı kendisi. Daha sonra başkan geldiler dedi.
Arkadaşlar, yanındaki arkadaşları. Biz de yukarıya çıktık. Tekrar üstümüzü aramaya çalıştılar. Çantalarımızı ve telefonumuzu kapatmamızı istediler. Biz de orada direndik. Telefon benim şahsi özel eşyam. Kapatılmasını ve alıkoyulmasını istemediğim için polisi aradım. Sözlü şiddete maruz kaldım yanındaki arkadaşları tarafından. Daha sonra belediye başkanı bizi, bizimle görüşmek için tek tek odasına aldığında hakaretler ederek odasından bizi attı. Resmi bayram izninin başladığı gün, cumartesi günü çıkışımızı verdi. altı Nisan iki bin yirmi dört tarihinde sabah evlerimizde uyuyorduk yani, uyandırıldık ve işten çıktığımızı öğrendik. Sendika gerekli işlemleri bizim için başlattı ama sendikayla görüşmeyi belediye başkanımız kabul etmiyor. Bugün burada sesimizi duyurmak için geldik. Bankamatikçi ilan edildik. Bankamatikçi değiliz, emekçiyiz, işçiyiz. beş yıldır Ceyhan Belediyesi'nde çalışıyorum. Bankamatikçi değilim, emekçiyim.
Ben üç yıldan beri çalışıyorum. Ee, Diskin, e, Diskin baş temsilciliğini yapıyorum Ceyhan'da, Ceyhan Belediyesi'nde. İşçileri tekrar çağırıyorlar. on yedi bin liraya al, işleri, işçileri tekrar almaya çalışıyor. yirmi bir bin lira alırken on yedi bin liraya çalıştırmaya çalışıyorlar şu anda. Sendikayı yok, yok etmeye çalışıyorlar. Ama biz sonuna kadar mücadele edeceğiz arkadaşlarla beraber, işçi arkadaşlarla beraber. Yok, kesinlikle ma-, haz-, hak ettiğimiz maaşı bile ödeme yapmadı bize. Mahkemeye vererek almaya çalışıyoruz yani. Bizim mu-, muhatap bile kabul etmiyor yani karşıdaki işçileri, sendika maaşlarınızı veya tazminatlarınızı, kıdem tazminatlarınızı ne zaman vereceğim diye yani bir insanlara bir açıklama da bulunmuyor.
Son maaşımızı dahi alamadık.
Yani işçiler mağdur. Hak ettiği maaşı bile almıyor.
Ee, bahsediyor Kadir Bey maaşlardan, e, bütçenin olmadığından. Şöyle bir durum var. Daha önceki belediye başkanının e, bütçesinde bir sıkıntı yaşamıyordu. E, gelen öde, e, ödenekle İller Bankası'na bizim maaşlarımız da çok düzenli bir şekilde hiçbir aksama yapmadan yatırılıyordu. Hiçbir sıkıntı da yaşamadık. Ve e, hepimiz çok emekçi insanlarız. Ben e, daha önceki belediye başkanının kadın eli birimindeydim. Çok fazla deprem bölgelerine çok yardımlarımız oldu. Gece gündüz demeden, hafta sonu demeden biz kartçı değiliz, bankamatikçi değiliz. Biz çalışanız.
Biz çocuk iken e, çalıştık. Bize S S K'nız başlandı denildi. Bakın burada e, S S K'nın bize verdiği kart var. Arka numarasında, arka tarafında bir e, bize verilen başlangıç numarası var. Ön yüzünde de e, ayrıyeten ikinci bir başlangıç numaramız var bizim. Biz o dönemde e, mağdur edildik. Bu mağduriyetin giderilmesi için alanlardayız. Türkiye çapında e, derneklerimiz ve konfederasyonumuz var. E, hükümetten, hükümet, devlet ricalinden bizim sadece isteğimiz ilk başlangıç numaramız tescil başlangıç numarası sayılması, bu isteğimiz.